Uf. Bak şu ıslanmış. Üf, üf. Tövbe tövbe. Yeah. Ah, zombi ölmüş. Hmm. Selamünaleyküm Pepe. Aleykümselam Edibe ne Yüksel. Aa, akşam mı? Yo. Ay. Namaz mı? Evet. O akşam. O Türkiye nasıl olmuş? Çok tehlikeli. Pepe sus dedim. <clears throat> Ne? Öyle mi? Hayır. İşte. Ali abi gitti. Sus. Hadi ama Pepe. Ne demek? Ben yapamam. Sen yaparsın. Ne? Hayır.
Aa, hiçbir şey anlamadım.
Ne dedim? Ben bir şey yapamam. Tamam mı?
Emre sus. Sen akılsızsın.
Aa Pepe yeter artık.
Emre Çalık arkadaşım yok. Sanki
şöyle ya. Hmm. Aç ve eve. <coughs> Hmm. O aç eve. Tamam tamam. Ama tehlikeli. Sus yeter artık.
Ya aptalsın.
Aa, her şey başlıyor. Hmm. Sus. Ağlama. Ve samanlı evde. Aç eve. Uuu. Ben korkmam gerek yok. Edibe korkuyorsun. Hadi.